Bugün de çok sevdiğim çocukluk arkadaşım, beraber top oynadığımız, şimdilerin pro lisanslı teknik adamı Turgay kardeşimle, Turgay Altay'la bir iftar yaptık sağ olsun. Birlikte eve geldi. Hatta maçı da birlikte izleme fırsatı bulduk.
Çok iyi.
Yani tabii bir teknik adamla işin içinde bizler hasbelkader bir seyirci, bir taraftar gözüyle izliyoruz ama onlar tabii ki daha böyle teknik gözle izliyorlar.
Değil mi?
Onunla beraber maçı izledik. Güzel şey maç oldu ya, heyecanlı maç oldu yani. İlk yarısı, birinci yarısı adeta Arda Güler ve Ankaragücü. Ya Arda Güler tam bir resital yaptı ya. Ya ben artık bu çocuk Ferhat maç yaptıkça, oynadıkça, sahada yaptıklarını gördükçe ve daha da inanılmaz yapabilecekleri vardır yani, biliyor musun bu oyuncunun? Fiyat biçemiyorum ya. Hatta hocaya da sordum. Dedim hocam bu nedir? Bu nasıl bir şeydir yani? Bunun fiyatı, ederi var mıdır falan. Ben hatta ona dedim ki 50 milyon euro falan dedim. Yok dedi ya, daha üstüne dedi. Ve Avrupa'da da üst segment takımlarda yani. Mesela şu oyuncunun Barcelona'da falan oynaması lazım ki benim tahminim bir Barcelona transferi olabilir Ferhat.
Evet, konuşuluyor.
İspanya Ligi, çünkü İspanya Ligi ona çok yatkın bir lig.
Sen de boş duyum almamıştırsın. Devam edebilirsin ama o konuda.
Ya buna bir duyum demeyip, duyumdan ziyade bir teknik adam gözüyle, hatta şunu dedi, ben olsam dedi ne yaparım biliyor musun? Yaşım 18. 3 sene daha mukavele imzalarım. Bu 3 senede Fenerbahçe'de efsane olurum. Ondan sonra tabii gideceği takımlar belli abi. Ya Real Madrid'e gider, ya Barcelona'ya gider. Tıpkı şey gibi, Arda Turan gibi. Ne bileyim yani üst düzey takıma gider ya. Bu çocuktan da ciddi oranda Türk futbol tarihinin, abartmadan söylüyorum Ferhat, Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en pahalı transferi olur kanaatindeyim ya. Yani şimdi düşünüyorum 50 milyon euro ya 50 milyon euro falan az kalır yani, biliyor musun? En az 70 milyon eurolardan, 80 milyon eurolardan bu oyuncuyu değerlendirmemiz lazım diye düşünüyorum. Ya birinci yarı resmen adam şey yaptı ya, resital yaptı. Öyle bir pozisyon var Ferhat.
3 kişiyi birden yatırdığı pozisyon var yani. Sonra final vuruşu. Ya aslında vuruş da kötü değil ha, biliyor musun? Doğru vurdu ama artık burada kaleci becerisi. Ankara güçlü kaleciyi tebrik ederim. Ya o gol olsa falan şey olurdu ya, böyle efsane bir gol olurdu ya.
Ben de şahsen o golün olmasını isterdim yani. Orada bir anda fake atıp 3 kişiyi birden yatırması falan. Yani Arda üst düzey bir
Ya bir fake'le 3 tane oyuncuyu birden yok ediyorsun yani. Yok ediyorsun böyle sihirbaz gibi.
Tabii.
Bir fake atıyorsun, 3 tane oyuncu bir anda yok oluyor. Vuruşu da aslında doğru doğru yapıyor.
Tabii.
Gerçi kalecinin kapattığı köşe ama yerden ayağının dibine vurması <coughs> tamamen kalecinin becerisi yani refleksiyle alakalı. Çok üzüldüm yani o pozisyonun gol olmadığına. Ankaragücü Tolunay Hoca ile beraber aslında oynaması gerektiği gibi oynadı. 90 dakika boyunca genelince yakaladığı fırsatlar da oldu. Daha birlikte kaldı Ankaragücü. Nispeten daha iyi savunmaya çalıştı. Özellikle Kadıköy'de Fenerbahçe'de oynamak tabii kolay değil. Hem Arda Güler performansı. Ama buna rağmen skor elde etmede zorlandı Fenerbahçe. Bir takım kadroda eksiklikler var tabii. Bunlardan bir tanesi tabii gene klasik Rossi artık yani dilimizde adeta tüy kalmadı. Yani Rossi, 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 haykıra haykıra. En son bugün sahadan alınırken de seyircilerin ciddi oranda protestosuna maruz kaldı ki bana göre Rossi özelinde çok geç kalınmış bir protestoydu. Rossi Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak, Fenerbahçe'yi üst sıralara taşıyacak bir oyuncu değil abi. Kesinlikle değil. Bugün Ferdi'nin ben çok eksikliğini hissettim. Orada Osayi Samuel'e oynadı ama Osayi Samuel'de bir türlü biliyorsun final yapamama durumu var. Ferdi'yi bugün çok aradım. Orta alanda İsmail'in performansı gene her zamanki gibi iyiydi. Kaleci Altay'ın sakatlığı vardı. İrfan'ı beğendim. Yani iyi durdu. Hatta kırılma anlarında birkaç pozisyonu vardı, çıkarttı. Alioski gün gün üstüne koyarak hem fiziksel eksikliğini de gideriyor. Alioski'nin performansı. Ama maçın adamı kim diye soracak olursan herhalde İrfan Can Kahveci diyebiliriz maçın adamına. Oyuna girdikten sonra İrfan'ın gerek yaptırdığı penaltı gerek de ikinci gol öncesiki yaptığı asist diyelim inatla ve ondan önceki top kazanmaları falan. İşte Fenerbahçe seyircisi bunu istiyor yani. Şimdi İrfan Can Kahveci çok eleştiriye maruz kaldı falan ama biz ona dedik ki burada İrfan sen mücadele et kardeşim, bak koş, bu taraftar yine seni alkışlar.
Sorumluluk al yani. Sorumluluk alman için de mücadele etmen gerekir. Koşman gerekir. Ki nitekim bak birkaç geriye dönüşlerde Ankaragücü'nün kontrasına fırsat vermedi ki o Ankaragücü'nün de önünde Ali Sowe gibi çabuk oyuncusu var. Zımba gibi. Onlara bile mesela şey yapmadan, aman vermeden birkaç kazandığı top da var. Tabii İrfan Can şey yaptı, maça damga vurdu. Birinci yarı Arda Güler maça damga vurdu. İkinci yarıda da Arda Güler biraz kopuk başladı. Muhtemelen Tolunay Hoca ona bir tedbir falan aldı artık. Adam adama mı oynattı, döndürmedi mi ne oldu? Çok topla buluşma fırsatı elde edemedi. Ve oyundan da alınması gerekiyordu açıkçası. Emre Mor değişikliği, İrfan, yani yedek kulübesindeki bütün şeylerini denedi Jesus. Bütün kozlarını denedi. İşte Zayt'ın tuttuğu vardı, Ara'yla denedi, şey yaptı. İsmail özellikle ilk yarı sarı kartla oynadı ki bana göre sarı kart yoktu o pozisyonda. İsmail Crespo değişikliği. Ve tabii hiçbir varlık gösteremeyen Serdar Dursun gibi hiçbir varlık gösteremeyen Pedro değişikliği de normaldi. Yani artık Pedro bir dönem Pedro artık Ankaragücü'nün savunma oyuncusu gibi oynar pozisyona geldi yani. Valencia tabii tek başına çırpınmaya çalışan, işte genelde ceza sahasının soluna doğru deplase olup daha sonra işte oradan ceza sahasına girmeye çalışan bir oyuncu. Yine bir penaltı pozisyonu, yine baskılı bir penaltı ama bu sefer güzel net, net bir vuruşla 86. dakikada 1-1'lik skora getirdi. Daha sonra tabii bu dönemlerde oyun artık böyle bir kaos haline dönüştü. Özellikle oyunun son 10 dakikası ve 0-1'den sonraki dönemlerde artık bir kaos futboluna dönüştü. Orada işte dediğim gibi İrfan Can'ın inatçılığı, Crespo da tabii aynı inatçılıkta. Crespo'nun da çok heyecanlı, güzel bir maç seyrettik. Yani bilmiyorum sen nasıl izledin maçı?
Ya Fenerbahçe'nin genelde bütün maçları hem Jesus'un uyguladığı taktik hem de rakiplerinin sergilediği karşı taktikten dolayı geçiş oyununun bol maç olduğu için iki taraf için de çok zevkli oluyor. Bugün de o maçlardan birini izledik Nihat abi. Şimdi ben bir şey diyeceğim mesela, şöyle özetleyeyim Arda Güler konusunu çok konuştuk burada. Çok yani göz ardı da edilmiyor. Göze çarpan bir isim. Bazı takımlarda önce takım ismi önde gelir. Büyük takımlarda daha sonra futbolcu sayarız ama yani Arda Güler şu an hem Türk futbolundan önde geliyor hem Fenerbahçe'den de önde geliyor adı. İlk yarıda zaten bunu çok açık gördük. O üç kişiye yaptığı fake falan yani Messi'de falan göremeyiz galiba. Yani Messi yıllardır oynuyor.
Yo, Messi'nin de yatırmışlığı var ama ya bu çocuk 18 yaşında bunları yapması tuhaf ya.
Bu kadar zor ya.
Ben mesela hiç Alex'in, hatta Sergen'in, Hagi'nin bile ben bu şekilde bir fake'le 3 tane oyuncuyu böyle yok etmesini, yok etti ya. 3 tane oyuncu bir anda var ya yok oldular yani.
Ya o nasıl girmedi ya Ferhat?
Aynen.
Nasıl girmedi ya?
Aynen. Bir de şu var. Arda'yı mesela hep sağ kanatta kullanıyor. Şimdi Arda oynadığı zaman top ayağındayken özellikle oyunu üç yönlü de oynayabilir. Sağ oynuyor, sola oynuyor. Yani sürdüğü driplinglerde, çalımlarda ileriye doğru da gidebiliyor. Yani üç yönlü bir maçı etki edebiliyor ama sağ kanada aldığınız zaman bu Arda bir tek soldan gelmeye çalışıyor kendi soluna göre. Merkeze gerekiyor.
Ona rağmen ya Ferhat.
Bak mesela 3 FK attı ya Nihat abi konuştuğumuz pozisyon.
Evet. Hep merkezde.
Nerede buldu o pozisyonu? Merkezden buldu.
Evet. Ve hep de işte oynadığı pozisyon itibariyle sağ kanattan içeri kat ederek yani.
Yani demek evet. Mesela bu demek ki bu adam merkezde oynuyorsa abi sağa da gidebilir, sola da gidebilir, diklemeye de gidebilir. Keza sağında ve solunda oynayan oyuncular Arda'dan dolayı pozisyonunu da bulabilir. Asist yapabilir. Düşsen havada 3-4 kişi bir anda kilitliyor ya kendini. Top ayağına aldığı zaman.
Ben işte Ferhat o yüzden söylüyorum biliyor musun? Ya diyorum ki Valencia dışında geriye kalan 4 tane santraforun da formsuz. Formsuz. Serdar Dursun da zaten Fenerbahçe oyuncusu değil. Pedro da zaten rakip stoper gibi oynuyor. Fayda yok yani. Ya dolayısıyla çift santrafor oynayacaksın diye bir kaide yok. Orada Valencia'yı tek değerlendir kardeşim. Hemen arkasında işte merkezi pozisyonda 10 numara pozisyonda Arda'yı değerlendir. Bu sefer orta alanda nispeten daha çok bir de kalabalık olacaksın.
Tabii.
Belki o geçişleri falan var ya rakibin kontra bulmalarını. Onları belki orta alanda bir kişi oyuncu fazlalığıyla daha iyi kesebilirsin. Kontra yemezsin. Ya yediğimiz golde iki topta kaleciyle karşı karşıya kaldı. İki topta. Biz hücum ederken İrfan Can'ın ceza sahası önünde 80'lerde 80. dakikada hücum edecekken bir kaptırdı top. Oyuncu bir kaptı, sürdü sürdü orta alanda. Bir araya oynadı. Arkasından Atilla'nın arkasından koşu yapan Alisov'du değil mi?
Evet.
Alisov zaten hani böylesi pozisyonlar için yaratılmış bir oyuncu. Bak ne oldu? Şimdi orada mesela bir oyuncu daha orta alanda karşılasa mesela o kontrolü de yemezdin. Çünkü ya hem Serdar Dursun'un hem Pedro'nun hiçbir katkısı yok.
Evet.
Keza Rossi'nin de yani.
Doğru.
Ya Rossi Allah rızası için bir tane top kazan. Ya bu bıyıklarımı keseceğim ya. Bir tane top kazanamaz mı kardeşim ya?
Kesik zaten abi.
Ya idare et diyoruz, idare et. En azından senden yani hani hücum aksiyonundan bir şey elde edemeyeceğim. En azından doğrudur. Rakibi karşıla. Atıyorum Alioski en azından öne çıktığı zaman ne bileyim geri gel Alioski'nin pozisyonunu kapat. Bir şeyler yap. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Bugün Fenerbahçe resmen yine 10 kişi oynadı.
Pedro girdikten sonra bir de 9 kişi oynadık yani.
Çift forvet oynadığın zaman bu sefer Arda gibi mesela oyunculara demeyeyim de Arda zaten başka çoğu ekip kullanamam Arda'ya. Arda Güler gibi oyuncuya alan da kalmıyor. Şimdi adam kaleye doğru gidecek ya mesela. Çift forveti var zaten iki tane kendi adamı.
Evet.
Alan bulamıyor. Yani verkaç da yapamıyor bunlarla. Onlar da ne oynadığını bilmiyor. Dediğin gibi yani tek forvet oynayıp orta sahaya Arda'nın arkasına bir kişi daha verirse asker örneğin.
Evet.
Arda'nın defans yönünü kapatabilecek vesaire. Daha faydalı olur ama oynamıyor. Adam inat etti bu taktikle. Yani Fenerbahçe şu an Valencia ve Arda ile ilerliyor yani tabii baktığımız zaman.
Ya tabii ya. Arda'nın arkasına kardeşim iki tane koşucu sert bir orta saha koy. Atıyorum İsmail Crespo olur. Ne bileyim İsmail Arao olur. Arao Crespo olur. Ya kanatta mesela bugün Emre Mor'u sen niye kesiyorsun mesela kardeşim?
Evet.
Emre Mor sen 2 haftadır üst üste oynatmışsın. La bir de şaşırt oynat ya. Hem Ferdi yok bak. Ferdi Emre oynadı 2 hafta üst üste. Bu sefer Ferdi yok. Tamam o sahayı anlarım. Ama en azından orada değerlendir ya. O sahanın önünde Ferdi'yi değerlendir. Emre'yi değerlendir. Emre Mor'u. Mesela aslında ikinci yarı özellikle o baskılı oynadığı var ya Fenerbahçe'nin 0-1'den sonra aslında tam Ardalık şeylerdi yani o maçtı yani. Hani artık öne yığmışsın. İşte Arda'nın orada yapacağı asistler falan. Emre bunları nispeten yapamadı. Çünkü kalabalık defansa karşı Emre bir tık zorlanabilir. Emre hani biraz daha geniş alan oyuncusu ya özellikle topla. Emre de mesela zorlandı.
Sağ açık. Bir de sol açıkta oynattı Emre'yi. Kazandığınız penaltı aleyhinize verilseydi tepkiniz ne olurdu?
Yani
Ya şimdi hakemi de konuşacağız. Verdiği kararları da biz Nihat abimle Bakşı Futbol YouTube kanalı olarak biraz taktik, diziliş, strateji gibi farklı alanlarda konuşmaya çalışıyoruz ki hani bir noktaya gelebilelim de. Yoksa evet hakemin bugün bariz bir etkisi vardı. Onları konuşacağız. Yani konuşmadık diye hani konuşmuyorlar gibisinden de bir soru işareti olmasın. Mümkün mertebe taktik ve diziliş bakımından bakıyoruz futbol. Önceliğimiz o. Ya tam senin demek istediklerin bir şey var mı? Yani kararlarda değineceğiz zaten ilerleyen dakikalarda.
ya tabii hakem de bu futbolun bir unsuru olduğu için ve bizim Türk futbolunda da özellikle Türkiye Ligi'nde de Süper Lig'de de hakem olmazsa olmaz bir pozisyonda yer aldığı için ve son zamanlarda da hakemlerin yalan yanlış kararları, eyyamları falan da olduğu için tabii ister istemez biz de hakemleri konuşmak zorundayız. Ben İsmail Yüksek'in gördüğü sarı kartın biraz bir sarı kart olduğunu düşünüyorum.
Ucuz bir sarı kart olduğunu düşünüyorum.
Yani bence faul bile yoktu bana sorarsan pozisyonda. Yani genelde hakem hataları işte penaltılar, verilmeyen penaltılar ya da verdiği penaltının doğru olup olmadığı gibisinden şey yapmak lazım.
Bence evet.
Ya benim gözüme takılanlar ilk dakikalarda bir Alioski'nin ters bir pası vardı. Ali Sowe kaptı hatta karşı karşıya gidecekti. Hakem oyunu durdurdu faul diye.
Hı hı.
Orada bir faul olarak değerlendirilir miydi bilmiyorum. Çünkü Alioski adamın önüne ayağını attı vesaire. Bir de hakem mesela orada genelde şey yaparlardı biliyorsun onu. VAR'a giderlerdi. Pozisyon devam ettirirlerdi. Direkt faulü çaldı. İkincisi Arda'nın bir dirsekle Kitsu'ya müdahalesi var ceza sahası içinde. Penaltı olarak değerlendirilir miydi bilmiyorum. İrfan Can'ın pozisyonu tamamen İrfan Can'ın penaltı kazanma kabiliyeti diyelim. Yani bence penaltı değildi. Stoperin önüne attı kendini. Sonra bıraktı vesaire. Ayağıyla stopere de attı. O da onun üzerine düştü. Yani ona penaltı verilirse
Ya o tarz pozisyonlar çok oluyor abi işte. Ya şimdi mesela bunu bu hakem verdi. Tamam mı Ferhat? Haftaya buna benzer hatta bundan daha şey bir pozisyon olsa, daha bariz bir pozisyon olduğu zaman da vermiyorlar.
sen de devam et abi.
Hakemlerin pozisyonlar nezdinde dengesi yok abi, denge.
Evet.
Yani bir maç bir pozisyonu bu şekilde yorumluyor. Başka hakem veyahut da aynı hakem başka şekilde yorumluyor. Ya Türkiye'de hakem yok abi, yok. Mesela geçen hafta şeyin verilmeyen penaltısı var ya bizim, hangi maçtı o? Şeye vurulan darbe. Valencia'ya vurulan mesela o daha Karagümrük maçı.
Karagümrük.
Daha net bir penaltı buna oranla. O penaltıyı vermiyor mesela.
Maçtan sonra Tolunay Hoca'ya sordular Nihat abi.
Ama ona da ha, hı hı.
Hakem kararını. Çünkü Ankaragücü Başkanı falan da bayağı fenalaşmış. Hatta verilen penaltıdan sonra sahadan çekmek istemiş takımı galiba. Tolunay Hoca'ya sordular bu durum. O dedi ben de hakem hakkında konuşmak istemiyorum dedi. Ben dedi sahada kalmak istiyorum dedi.
Hı hı.
Hakem hakkında konuşanlar konuşur dedi. Sadece bir tane cümlesi vardı Tolunay Hoca'nın. Aslında her şeyi özetleyen bana göre. İki kulübün çekişmesinden dolayı bunlar oluyor dedi.
Ne dedi?
Yani burada adam Fenerbahçe ve Galatasaray'ın, hani Beşiktaş'ta var üçüncüyüz ama Fenerbahçe ve Galatasaray'ın şampiyonluk yarışının bir şekilde sürdürülmesinden dolayı yapılan hani mecaz anlamda eyyamlara bir göz kırpma. Bana göre de öyle. Ya bir senaryo var Nihat abi. Bir şekilde ilerletmeye çalışıyor.
Ya demeç savaşları. Hakikaten bunlardan bıktık, usandık, yıldık ya.
İlk Galatasaray oynuyor, sonra siz oynuyorsunuz. Bu bir dezavantaj mıdır diye sordular basın toplantısında Nihat abi.
Evet.
Jorge Jesus da ya oyuncularım için bir şey fark etmiyor ama dedi taraftarlarımız biraz daha gergin geliyor dedi haklı olarak. Çünkü Galatasaray kazanıyor, puan farkını açıyor. Fenerbahçe ölüm kalım maçına çıkıyor mesela yenmesi için.
Tabii. Ya faktörü olur tabii. Önce oynamanın, sonra oynamanın faktörü olur ama niye?
Tabii mesela haftaya şöyle bir şey olsa Fenerbahçe mesela ilk maçı yapsa Nihat abi puan kaybetse belki de Galatasaray'ı doğrayacaklar puan farkı açılmasın diye. Örneğin.
Ya ben artık güvenim kalmadı bu lige ya tabii şahsen. Onu sana söyleyebilirim.
Ya sadece bu sezon özelinde değil ki Ferhat.
Hakemlik.
Her sezon böyle yani. Türkiye'de maalesef her sezon böyle gelişiyor olaylar.
Evet.
Ama bundan da en az nemalanan takım Fenerbahçe.
Evet.
Niye? Çünkü adam şu an 9 senedir şampiyon olamıyor yani. Demek ki yani öyle bir eyyam varsa, öyle bir koruyup kollama varsa demek ki biz az fayda görüyoruz. Niye? Çünkü tabelaya sirayet etmiyor. Çünkü şampiyon olmuyoruz veya olamıyoruz veya şampiyon olmamız engelleniyor.
O çerçeveden de sen haklısın tabii. Ya ben şunu söylüyorum Nihat abi.
Şimdi
Bence bu ligde, Süper Lig'de playoff olmalı abi. Bu sene tam böyle bir seneye ve sonraki senelerde en azından playoff olsun abi. Bu dört büyükler artık üç büyükler kendi bağını kendileri lig sonunda çeksinler abi. Kessinler abi. Bu sefer bak bu Anadolu takımlarına falan yazık oluyor. Ya bunu Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray nezdinde söylemiyorum. Görüyorsun abi yazık günah ya. Ya olmayan bir penaltı. İrfan Can da biliyor şimdi orada penaltı kazanacağını. Niye? Maçtaki hakem psikolojisini ve ligin statüsünü biliyor. Konjüktürü biliyor adam. Ben diyor gideyim diyor. Belki de penaltı kazanırım diyor. Arayayım diyor. Ya rakip elini koyuyor zaten. Tamam var. Ya Arao da aynısını yaptı mesela. Arkadan Miovski mi neydi o oyuncunun adı?
yani verse şimdi İrfan'ın pozisyonuna penaltı veren ona da verse bir şey diyemezsin.
Yani.
Dediğin doğru.
Aynen öyle.
Yani çok yani aslında Arao'nun pozisyonundan çok penaltı değil.
Değil.
Mesela o öteki gene Ali Sov'un kaleciye çarpıp böyle ayaklarının üstünde takla attığı pozisyon var. <laughs> O da çok enteresan bir pozisyon mesela. Şimdi orada kaleci yani Allah'tan kaleci hani şey yapıyor.
Evet.
Frenliyor, duruyor. Yani kaleci mesela bir ellerini açsa bir temasta falan bulunsa o da net penaltı olur.
Ya o da şimdi şöyle bir durum var Nihat abi. Yani penaltı değil. Neticede İrfan Can pozisyon almak zorunda. Bu adam topa vurursa ben engellemem gerekiyor diyor. Şimdi adam topa vuramıyor.
Tabii.
Avuta gidiyor değil mi? Ne yapacak kaleci? Ya şimdi vurursa kurtarırdı İrfan o pozisyonu değil mi?
Yani.
Çünkü açıyı kapatmıştı çocuk.
Tabii.
Öyle düşün. Yani futbol biraz şeye bağlı kalmamalı abi.
Evet.
Pozisyona göre gitmeli bence. Ya biraz futbolu biraz kültürünü düzeltmemiz lazım. Yani bizim ülkemize
Demek ki işin içine işte şey girince, baskı girince orada o zaman şey yapıyorlar, zayıf kalıyorlar.
oyuncular da bırakıyor.
Abi.
Mesela İrfan Can'ın pozisyonu. Şimdi adam elini koyuyor, kendini bırakıyor. Hakem ben gördüm elini koydu penaltı. Ne diyeceksin hakeme?
Bir şey diyemezsin.
El var orada. Yok değil. Yani gidiyor orada koyuyor. Yani bir şey uydurabiliyor hakem.
İrfan'a bir yüklenmesi var mı?
Yani şiddet var mı yok mu belli değil. İrfan'ın adama gidiyor.
Yok.
Var diyelim.
Bir şekilde var. Ama böylesi pozisyonlar onlarca kez oluyor yani. Buna veriyorsan işte onlara da çalman lazım.
Yani işte bu ülkedeki futbol kültürü abi.
Ama sen buna çalıyorsun. Şimdi
Yani mücadele etmek.
başka bir maçta çalmayacaksın. O zaman mesela Galatasaray maçında böyle bir pozisyon olacak. Diyecek ki bak Fenerbahçe maçında verdin diyecek.
Evet.
Bizim maçta vermedin diyecek.
Yani şimdi Galatasaray'ın da dünkü mesela o pozisyonda son adam mesela kırmızı kart pozisyonunda.
Nelson.
Ya maç isterse 5-0 olsun, 8-0 olsun kardeşim. Öyle bir pozisyon varsa sen bunu VAR'a mı gidiyorsun? Yoka mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsan gideceksin. Bu faulü, bu kırmızıyı vereceksin, vermek zorundasın yani.
Tabii.
İsterse 10'a 0 olsun maç.
Çok doğru diyorsun ama
Ne malum şimdi haftaya Nelson'un çıkıp iki tane kafa duran toptan kafa vurup gol atıp takımına 3 puan getirmeyeceği.
ya da çizgiden top çıkarmayacağım.
Yani
Kritik müdahale. Hatta yorum izleyenimiz Kadir Önal da bu konu hakkında yorum atmıştı. O da diyor bir sonraki maçı etkiliyor diyor adamı oyundan atması.
etkilemez mi abi? Etkiler.
Önemli bir stoper yani.
İzle.
Diyor.
Vallahi abi Ankaragücü ligin kaçıncısı? Bugün taş gibi oynadı. Oynaması gerektiği gibi oynadı. Ama dünkü Kayseri
Ondan önce Ankara. Ya
Galatasaray hücum yapıyor. Hoş gerçi maçı 90 dakika izlemedim de. Bir tane top alıyorlar bir kişi. Başka Galatasaray'la oyuncusu yok ceza sahasında. Bir Icardi geliyor tak tak gol. Bir Rashica geliyor. Bir tane Rashica var. 3-4 tane şey var. Geri dönüş yapıyor güya işte Ankaragücü oyuncular. Tak gol. Sen hiç Ankaragücü'nü bugün öyle yakalandığını gördün mü?
yo, haddini bilerek oynadı. Mantıklı oynadı Tolunay Hoca.
Haddini bildi. Takımı tak işte dün de mesela Kayseri'nin öyle oynaması lazım.
Yok, Kayseri dün Çağdaş Atan Real Madrid gibi oynadı ya.
Ya şey ya ben bir zaman şey diyordum ya Pep Volkan diyordum ya buna da Pep Çağdaş diyelim artık.
Aynen. Jose Çağdaş olabilir yani.
Yani Hoca.
Yani onu söyleyeyim ya.
Ya Hoca mi?
Ben bunu evet, Tolunay Kafkas'ı tebrik ediyorum Nihat abi.
Evet.
Yani haddini bilerek, defansa yaslanarak, alan daraltarak yani hatta 5-4-1, işte 4-5-1 gibi değişken dizilişlerle Fenerbahçe.
Ankara Gücü de iyi takım olmuş ya Ferhat bu arada. İyi takım olmuş yani.
Evet, Tolunay Hoca tecrübeli sonuçta ve kullandığı oyunculara tam yerine göre kullandı. En güzeli avut atışlarını bir kere uzun oynayarak başladı. Gidip böyle altı pasta pas yapıp baskı yapanı saçmalıklara girmedi. Tebrik ediyorum gerçekten.
Evet.
Yani Fenerbahçe zaten tipik Fenerbahçe. Yani bundan dolayı bir de şunu söyleyeyim Nihat abi. Ben maçın adamını İrfan Can seçeceğim. Bir de bu uygulamamız vardı ya seninle beraber, hatta izleyenler de yorum yapabilir bu konuda.
Evet.
Maçı etki eden adam hani mecazi anlamda. Atilla Karaoğlan'ı seçiyorum abi hakimi. Sen İrfan Can dedin maçın adamı. Peki maçı etki eden adam var mıydı senin gözünde?
Maça etki edemeyen adam vardı diyeyim. Gene Rossi'de hiçbir şekilde etki edemeyen bir adam. Etkisiz eleman ya.
Evet.
Etkisiz eleman. Bugün gerçi gol ortalamasında bir tık eksik kaldık. İki tane golde kaldık ama çok da kaçırdık ya. Direkten dönen toplar falan nedir o abi? Arda'nın kaçırdığı.
İlk yarı zaten orta kafa gol oynandı ya Fenerbahçe'nin. Yani Fenerbahçe'nin net pozisyonu yoktu.
Hakikaten ya.
Ankaragücü'nün daha net pozisyonları vardı tabii. Duran top, kornerler.
Fenerbahçe'nin futbol oyun organizasyonu yok. Doğaçlama oynuyor Ferhat.
Yok. Yok gerçekten sıkıntı.
Yani tamamen oyunu uzun toplarla işte yığım, İşte dönen topu Arda alsın, İrfan alsın bilmem ne falan. Veyahut da işte bireysel oyuncuları Emre Mor gibi ondan ceza sahasına akın etsin. Bu şekilde gelişiyor olaylar.
Yusuf Albayrak hoş geldin. Fenerbahçe'nin bu yönetimi kadar basit ve amatör bir yönetim gelmedi. Her boka ağlayıp ama bu kadar kollanan bir takım daha yok. Az zırlayın. Hakemler de rahat, rahat maç yönetsin. Ya bu Yusuf abi şöyle söyleyeyim ben sana. Şurada Fenerbahçe yazmışsın ya mesela. Bunu kaldır Galatasaray yaz, aynı yere çıkıyor.
<laughs> İşte dedim nasıl oynayalım?
Bak Tolunay Hoca bugün ne güzel oynadı işte haddini bilerek Fenerbahçe'ye karşı.
İşte böyle oynayacak abi.
Ya son Tolunay Hoca bilmiyor muydu 4-4-2 çıkıp ileride basıp Fenerbahçe'ye davetiye çıkarmayı?
Evet.
Ya ben dün de söyledim abi, sıkıldım artık bu genç hocaların kendini gösterme çabalarından, böyle komik komik dizilişlerinden, taktiklerinden sıkıldım. Tolunay Hoca gibi oynayın. Zaten bir yerlere gelirsiniz. Sergen Hoca kapanarak Beşiktaş'ı yendim bana.
Ya kendi şunu demek istiyorsun değil mi?
Beşiktaş'a geldi.
Kendi oyun sistemin varsa, oyun kültürün varsa bunu kendinle eşdeğer olan takımla oyna. Sen
Hay canım senin.
Beşiktaş'ı İnönü Stadında, Galatasaray kendi stadında, Fenerbahçe bunu ne hakla oynarsın oğlum? Senin enin ne, çapın ne derler adama.
Doğru. Mükemmel bir yorum ya. Tabii tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim Ferhat'cığım.
<laughs> Bak şu futbol kanalı olarak her zaman güzel yorumlarla sizlerle oluyoruz. Beğeni
Hakikaten mesela bugün İrfan'ın zaten hani seyirciyle şeyi var, arası kötü. Ki hafta içi İrfan'ın yaptığı basın toplantısı da çok yerinde. Aferin. Bak bugün çıktın. Mücadele et kardeşim, koş. Ya bu takım bu tarafta Fire'yi alkışladı, Fire'yi. Sırf mücadele ediyor, koşuyor diye. Sen de bunu yap ya. Zaten senin o kaliten var. Fit olduğun zaman, güçlü olduğun zaman, mücadele ettiğin zaman zaten senin kaliten ister istemez çıkacak ortaya.